Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere e, Xiaomi ve Oppo telefonlarda olan çok güzel bir özellikten bahsetmek istiyorum. Bu özellik ile e, telefonunuzu açtığınızda oyunlarda ya da uygulamalarınızda gelen ekran reklamları nasıl kapatacağınızı anlatacağım şimdi sizlere. İlk olarak telefonumuzda ayarlar bölümüne giriyoruz. Girdiğimizde sim kart ve mobil ağların altında bulunan bağlantı ve paylaşıma tıklayıp kişisel bağlantı noktasının altında özel D N S var. Özel D N S'e tıklıyoruz. Bu genelde hepimizde kapalı olarak gözükür. Bunun ye-, e, bunu özel D N S sağlay-, sağlayıcı sunucu adına tıklayıp buraya D N S nokta adguard nokta com yazıp kaydet diyoruz. Bundan sonrasında artık hiçbir şekilde telefonunuzda, uygulamalarda ya da, e, oyunlara girdiğiniz zaman reklamlar karşınıza